Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Ekonomi geçen hafta hareketliydi. OVP açıklandı. Arkasından da başka açıklamalar da geldi. Küresel açıklamalar da geldi Türkiye'yi ilgilendiren. Bütün bunlar bugün piyasaları nasıl etkiledi? Haftanın ilk iş gününde detayları Habertürk.com Ekonomi Müdürü Selim Karahan ile konuşacağız. Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk Eylül.
Şimdi geçen haftaya bir bakış attığımızda aslında oldukça hareketliydi.
Hı hı.
İşte OVP'nin açıklanması, arkasından gelen işte Dünya Bankası'nın açıklaması, Türkiye ile ilgili olan bütçeyi arttırdılar.
Evet, son derece hareketliydi. Hı hı.
Sen detaylarını vereceksin.
Hı hı.
Son olarak Cuma gece yarısı bir de Fitch'in bir açıklaması vardı ki o bekleniyordu zaten.
Hı hı.
Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman detaylarıyla birlikte bugün yeni hafta için ne söylersin? Geçen haftaya da şöyle bir bakış atarak.
Dediğin gibi gerçekten yoğun bir hafta oldu ekonomide geçen hafta. OVP'den başlayacak olursak, OVP'de bakılan şuydu. Acaba hedefler ya da tahminler ne kadar gerçekçi olacak? Burada da en çok bakılan tahmin enflasyon tahminiydi. 2023 için %65 dendi yıl sonu. Eski OVP'de 24.9'du ki bayağı bir revizyon demek oluyor bu. İşte seneye 33 enflasyon için, sonraki sene 15. Bu hedefler, öngörüler ilk anda gerçekçi bulundu. Ayağı yere basan tahminler olarak görüldü. Bu bakımdan olumlu karşılandı. Bunun dışında diğer verilere de bakacak olursak OVP'deki işsizlik olsun, kişi başı gelir hedefleri olsun ki 14.800 küsur 2026 için makul bulundu genel olarak. Bu orta vadeli program olumlu karşılandı.
Lafını bölüyorum ama şunu <clears throat> belki açıklamak, hani netliğe kavuşturmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi daha önceki beklentilere baktığın zaman işte enflasyon daha düşüktü, kur daha düşük bekleniyordu ama daha sıkıntılı görülüyordu.
Hı hı.
Şimdi aslında daha yüksek enflasyon beklentisi dile getiriliyor. Kur da aynı şekilde.
Hı hı.
<clears throat> Ancak daha olumlu bir hava mı yaratıyor bu?
Evet. Bunun nedeni de şu, evet demek istediğini anlıyorum.
Bu
Yani rakamlara bakınca aslında sanki kötüleşmiş gibi gözükse de OVP'de önemli olan teşhisin doğru konulması. Yani önceki OVP'ler, önceki derken son iki OVP'de özellikle teşhisin yanlış koyulduğu ve tahminlerin gerçekçi olmadığı düşünülüyordu. Bunlar da para politikasını belirliyor. Dolayısıyla yatırımcı güvenini, özellikle yabancı yatırımcının güvenini sarsıyordu. Ha doğrudur yanlıştır o ayrı tartışma konusu ama yabancının bakış açısını söylüyorum. Burada ise bu OVP'de ise işte enflasyon daha yüksek bekleniyor, işsizlik daha yüksek bekleniyor eskisine göre. Ama en azından tespitin doğru yapıldığı ve buna bağlı olarak uygun reçete yazılacağına dair bir inanç var.
uygun reçete.
O yüzden olumlu karşılandı.
Hı.
Yani Fitch'ten devam edecek olursak ya da Dünya Bankası'ndan öncelikli olarak.
Evet, Dünya Bankası önemli bir gelişmeydi. Dünya Bankası'nın şu anda Türkiye'de finansman sağladığı 17 milyar dolarlık bir proje var. Bunu 35'e çıkarıyorlar. Yani 18 daha iki katından fazlaya çıkarıyorlar. Bu tek başına miktar değil önemli olan. Yani 18 milyar dolar ek bir finansman geldi diye ekonomimiz uçmayacak. Ama Dünya Bankası burada yeni programa ve ekonomi yönetimine güvenini gösterdi. Asıl önemli kısmı bu. Yani psikolojik kısmı rakamın kendisinden daha önemli. Bu bir göstergedir. Dünya Bankası'nın finansmanını arttırıyor olması, daha çok projeyi destekliyor olması dünyada da Türkiye'ye yönelik güvenin artmasına vesile olabilir. Bu bakımdan önemliydi. Daha sonra bu açıklamadan sonra dediğim gibi Fitch geldi. Fitch'te de görünümümüz, yani notumuz aynı kaldı, B. Görünümümüz negatiften durağına geldi ki bir gelişme. Çünkü daha yatırım yapılabilir seviyenin çok altında notumuz ama bir notun görünümü negatifken çok nadir, hatta imkansıza yakındır yükselmesi notun. Dolayısıyla durağına çekilmesi not arttırımı konusunda ilk adım oldu. Bunun nedeni de tahmin ettiğimiz gibi geleneksel politikalara dönüş olarak gösterdiler. İzlemeye de devam.
Durağandan şunu mu anlamalıyız? <clears throat> Nötr seviye.
Evet. Yani negatif olduğu zaman şunu diyor bir kuruluş. Ha, biz bu notu da düşürebiliriz, izlemedeyiz. Pozitif olduğunda yükseltebiliriz. Durağan daha nötr dediğin gibi. Ama negatife göre gayet olumlu bir gelişme. Ay sonuna doğru S&P'den de bir değerlendirme gelecek. Orada da bir görünüm arttırımı, benzer bir hamle bekleniyor.
Bugün piyasalar nasıl başladı güne?
Bugün piyasalar olumlu haberlerin etkisiyle borsa yükselişle başladı. 0.4 kadar. Ki bugün de veriler açıklandı. Bugün de yoğun bir gün veri gündemi bakımından. İşte işsizlik açıklandı. Orada olumlu bir gelişme var. %9.4'e düştü ki bu 2014 Ocak'tan beri en düşük seviye. OVP'de tekrar onun üstüne çıkması bekleniyor yıl sonuna doğru. Dolayısıyla kalıcı olarak tek hane 2026 gözüküyor. Ama şu andaki gelişme de olumlu. Bunun dışında bugün cari açık açıklandı. 5,5 milyar dolarlık bir açık. O da beklenti dahilindeydi. Geçen ay, daha sonra Haziran ayında fazla verilmişti bir aylığına. Onu dış ticaret dengesindeki olumsuz ya da ithalat yönlü gelişmeler dolayısıyla cari açık da arttı bu ay.
Onun dışında bir de sanayi üretimi önemli veri, o açıklandı. %7.4 yıllık bir artış var. Bir önceki aya göre düşüş olsa da bu sanayi üretimi de büyümenin öncü göstergelerinden biri olduğu için dikkatle takip ediliyor. Bu da beklentili, hatta beklentinin biraz üzerinde geldi. Bunlar da piyasayı olumlu etkiledi şu ana kadar.
Peki şimdi bir de bugün bir haber geldi sabah saatlerinde. Aslında görüşme dün, yani geçtiğimiz hafta yapılmış ama Hafize Gaye Erkan'ın Merkez Bankası Başkanı'nın bir görüşmesi. Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu'yla. Buradan var mı bir kulis bilgin ya da nasıl etkiler bankalara, ne söylendi, ne konuşuldu?
Burada OVP sonrası düzenlenen bir toplantı. Bu basına kapalı gerçekleştirildi tamamen. Zaten haberini de yeni aldık. Burada açıklamaya göre Türk lirası cinsi tasarrufların arttırılması konusunda bir konuşma olmuş. Yeni OVP konuşulmuş ve genel olarak Merkez Bankası ile Bankalar Birliği'nin fikir birliği içerisinde olduğu açıklandı. Bu da önemli. Yurt içindeki piyasalar, yani daha doğrusu finans kesimiyle yakın ilişkileri olması Merkez Bankası'nın her zaman olumlu kabul edilir. Bu işin biraz da iletişim tarafı. Geçen hafta da keza bir basın toplantısı düzenlendi. Ağırlıklı yabancı ajansların olduğu iş. Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve TCMB Başkanı Erkan da buradaydı. Burada da şu mesaj verildi mesela, bu özellikle yabancı ajanslarda bunun için muhtemelen seçilmişti. Cumhurbaşkanı bizim programımızın arkasında vurgusu hem Bakan Şimşek hem Cevdet Yılmaz tarafından yapıldı. Burada da amaç şu, tamam bir sıkılaşma oldu, bir adımlar atıldı, geleneksel politikaya dönüldü ama kalıcı olacak mı? Bunun kalıcı bir politika olduğu için dört bir yandan iletişim çalışması devam ediyor. İlk anda da yabancı yatırımcı ikna olmuşa benziyor. Çünkü JP Morgan mesela 250 baz puan faiz arttırımı bekliyordu. Onu 500'e çıkardı Eylül için. Hatta bir sonraki ayda 500 bekliyor. Yani bu sıkılaşma konusunda ciddi olduğuna ikna olmuş gözüküyor yatırımcılar ve bankalar. Bu bakımdan olumlu bir iletişim maratonu İzliyoruz şu ana kadar.
İzliyoruz. Bakalım sonuçları ne olacak? Göreceğiz. İşsizliğe dönecek olursak söyledin, en düşüğünü yaşadık, açıklandı 2014 Ocağı'ndan beri.
Hı hı. Hı hı.
Önümüzdeki süreçte OVP'ye göre de aslında onun üstüne çıkması bekleniyor.
Hı hı.
Tekrar bir yükseliş görüyoruz. Şu anki düşüklük mevsimsel işçilere bağlı olarak mı ya da önümüzdeki dönemdeki yükselişin sebebi ya da ne olacak bu hani ekonomik sıkılaşmadan kaynaklı bir işsizlik artışı mı beklenilecek, ne olacak orada?
Onun da bir etkisi var. Mevsimsellik de önemli tabii ama geçen seneye göre de düşüş var. Dolayısıyla evet, yazları istihdam biraz artar ama bu düşüş sadece ona bağlı değil, bir hizmet sektörü kaynaklı iş gücü artışı var. Bu da harcamaların artmasıyla paralel bir gelişme. Artış da geleneksel olarak dediğin gibi parasal sıkılaştırmada finansmana erişim azaldığı için şirketlerin biraz işsizlik yaratır. Bu şu kadar olur, bu kadar olmaz diyemeyiz. Kesin bir rakam veremeyiz ama işsizliğe katkıda bulunduğu bilinir. Eminim bunlar da göz önünde bulundurulmuştur. Ama 2026'da tek haneye kalıcı olarak düşmesi hedefleniyor.
2026.
Zaten 2026'da, yani 2024'ten itibaren ekonomi yönetimi şöyle diyor hep. 24'ten itibaren olumlu gelişmeleri göreceğiz. 2026'da tam rahatlama yaşayacağız bu politikayla. OVP de biraz bunu yansıtıyor.
Bunu yansıtıyor. Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Geniş bir perspektif sunmuş olduk. Hem geçen haftanın özeti hem de haftaya nasıl başladığımızla ilgili. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.